Selam sevgili kardeşlerim. Birkaç saat önce Face'e hadi yine iyisiniz, gözünüz aydın diye bir başlık yazmıştım. Ve size bir hadis-i şerifin metnini göndermiştim paylaş diye. Fakat mübarek Face inşallah mübarek olur, Müslüman olur. Müslümanlar böyle güzel programlar kullanır da biz oralarda bu sohbetleri yaparız. Hayırlısı. Kafirlerin Müslüman olması için dua etmek caizdir. Efendim, bazı kardeşlerimiz kafirlere dua edilmez diyorlar. Hidayetine dua edilir. Mümin olması için aynı zamanda dünyevi cihetten sağlıkta, sıhhatte olmaları, İslam düşmanlığı yapmıyorlarsa, insanlara karşı bir zulüm işlemiyorlarsa, biz kan bağışı ve organ nakli dersimizde kan bağışı veya organ naklinin dini, cinsiyeti ne olursa olsun caiz olur diyor ama benim gönlüm zalimlere, efendim Hitler gibi, Bosna kasabı gibi, Lenin gibi, bilmem ne gibi dünyada yaşamış, bugün veya yaşamış zalimlere böyle efendim kan, organ gibi yardımlarda bulunmayı hoş karşılamıyor. Onun da sebebi ve la terkenu ilellezine zalemu fetemessekumun nar ayetinden korkmamdır. Yani Allah Celle Celaluhu zalimlere meyletmeyin, muhabbet beslemeyin yoksa sizi cehennem ateşi çarpar buyuruyor. Her neyse değerli kardeşlerim, ehli küfrün hidayetine dua edilir de öldükten sonra onlar hidayet işi bittiği için Allah'ım bunları cehennemde yakma diye onlar için tövbe istiğfar edilmez. Öldükleri zaman mezarlarına gidilmez, cenaze namazları kılınmaz ama dünyevi cihetten onlara Müslümanca davranmakta, efendim hayırhah olmakta, iyilik yapmakta ve Müslümanlığın güzel ahlakını göstererek içlerinde İslam hakkında iyi düşünceler besleyip Müslüman olmayı kolaylaştırmakta elbette ki güzellikler vardır. Esselamu Aleyküm diye ehli kitaba selam vermeyi Peygamberimiz yasaklamıştır ama çünkü Esselamu Aleyküm diye dillerde kıvırarak ölüm helak size olsun diyorlardı. Peygamberimiz ve Aleyküm deyin. Esselamu helak ölüm size olsun diyorlarsa size de diyor. Yok efendim gerçekten Esselamu Aleyküm diyorlarsa size de deyin. Yani size de selam olsun, selamet olsun. Buradan maksat inşallah Allah'ın selamı, silmi, İslam'ı bulursunuz anlamında. Her neyse sevgili kardeşlerim, sözü niye uzattık?
Sabahleyin o hadis-i şerifi göndermiştim size, çıkmamış. Onun aslı şuydu değerli kardeşlerim. Hadi gözünüz aydın. İyisiniz dedi de hadis-i şerifi buradan bir okuyayım size. Bismillahirrahmanirrahim. Anil Münzir radıyallahu anhu sahibi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ve kâne yekul ila ahir hadis-i şerif. Kal. Münzir radıyallahu anh sahabe-i kiramdan dedi ki Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ı şöyle söylerken işittim. Diyor ki Peygamberimiz, men her kim ki kâle derse izâ asbaha sabaha çıktığında, uykudan uyandı, sabaha erişti. Değerli kardeşlerim, mutlak geliyor. Bunun belli bir saati yok. Uyanır uyanmaz olması şart değil. Sabah. Ne zamana kadar sabah derler? İşte o saate kadar Müslüman bunu söylerse. Ne derse? Çok kısa ve siz bunu ezbere biliyorsunuz. Raditu billahi rabben ve bil İslami dinen ve bi Muhammedin nebiyyen. Bilmeseniz bile üç kere söyleyeyim, ezberlersiniz. Raditu billahi rabben ve bil İslami dinen ve bi Muhammedin nebiyyen. Ne demek? Raditu billahi rabben, ben Rab olarak Allah'tan razıyım. Razı oldum. Ve bil İslami dinen, din olarak İslam'dan da yani razı oldum. Ve bi Muhammedin nebiyyen, nebi olarak, Allah'ın elçisi olarak, ondan bize haber getiren peygamber, resul olarak Muhammed'den razı oldum demektir. Hadi iyi ezberlemek için bir kere daha söyleyelim. Radıytu billahi rabben ve bil İslami dinen ve bi Muhammedin nebiyyen. Evet, kim sabaha çıktığında böyle söylerse diyor Peygamberimiz, fe ene ben ez-zaim, ona zaimim, kefilim. La ahuzenne biyedihi, onun elinden tutacağım, hatta udhilehul cennete, cennete girinceye kadar. Onun elinden tutacağım, cennete götüreceğim. Buna ben kefilim diyor Peygamberimiz, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hadis-i şerif sahihtir değerli kardeşlerim.
Şimdi bu hadis-i şeriften maksat nedir? Biliyorsunuz bazı böyle cami hadis-i şerifler vardır. Mesela daha belki bir sohbetimizde aktarmıştık. Kim canı gönülden, ta içten, yürekten La ilahe illallah derse dehalel cennet, cennete girer diyor Peygamberimiz. Tabi biz buna Muhammedun Resulullah'ı da ekliyoruz. Çünkü bir insan bilerek La ilahe illallah der, Allah'tan başka tanrı yoktur derse, Muhammedun Resulullah'ı söylemez, buna iman etmezse, Amerika'da, Avrupa'da, dünyanın şarkında, garbında bir sürü Allah vardır, bir tanrı, bir yaratıcı vardır diyen bir sürü deistler veya işte batıl dinden olan insanlar var. Muhammedun Resulullah demedikçe hak din İslam'a girmiş olmazlar. Hatta Yahudiler ve Hristiyanlar bile. Biz Hz. Musa'ya, Hz. İsa'ya inanmışız derlerse bile. Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz dünyaya geldiği anda diğer bütün peygamberlerin peygamberlik vazifesi bitmiştir. Getirmiş oldukları şeriat, Peygamberimize indirilen şeriat ile, Kur'an ve sünnet ile kemale erdirilmiştir. Artık eskisi yürürlükten kaldırma değil, devam edenler de vardır ama bazı kanunlar çağına göre, insanların tekamül seviyesine göre geliştirilmiştir. O yüzden Allahu Teala El yevme ekmeltu lekum dinekum, bugün sizin dininizi kemale, en olgun haline erdirdim, ikmal ettim. Ve etmemtu aleykum ni'meti, üzerinizdeki nimetimi itmam ettim, tamamladım. Ve raditu lekumul İslam'e dinen, din olarak da İslam'dan razı oldum sizin için diyor. Hazreti Musa, Hazreti İsa, Hazreti İbrahim, Hazreti Nuh, Hazreti Adem, bütün bunlar peygamberdirler. Peygamber oluş cihetiyle peygamberimiz ve onlar arasında la nufarriku beyne ahadin min rusuli, hiçbir ayrım gözetmeyiz. Derece bakımından demiyorum. Elbette ki peygamberimiz ve Hazreti Musa, İsa, İbrahim Aleyhisselam, Nuh Aleyhisselam, ulul azm peygamber olarak diğer bazı peygamberlerden, nebi ve resullerden fazilet cihetinde daha üstün olabilir. Orası ayrı bir konu ama peygamberlik görevi ciheti bakımından bir fark yoktur. Fakat değerli kardeşlerim, bugün Hazreti Musa ve Hazreti İsa ve Hazreti İbrahim ve Hazreti Nuh gelse peygamberimize İman eder ve biat eder yani. O yüzden Peygamberimiz dünyaya gelip, efendim estağfurullah cümleyi şöyle değiştirelim. Peygamberimize risalet verilip peygamber olduktan ta kıyamete kadar artık gelen bütün insanların peygamberi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Yok efendim biz Hz. İsa'ya, yok Hz. Musa'ya, ondan evvel gelen peygamberlere iman ettik, onların anlattığı dini kabul ediyoruz derlerse verecek iki cevabımız var. Bir, olmaz. O peygamberler bile gelseydi peygamberimize tabi olurdu. İki, onların dininde peygamberimiz bazı değişiklikler yapmıştır. Son değişikliği kabul etmek zorundasınız. Bir kanun daha sonra değilse hala eski kanunla amel edenlere mahkemeler, devlet müsamahayla bakarlar mı? Hayır. Son kanun geçerli. La teşbih ve la temsil. Artı bugünkü Yahudilik ve Hristiyanlık üçüncü bir mesele. Hz. Musa ve Hz. İsa efendilerimizin salat olsun onlara, onların getirdiği din değil, insanlar tarafından değiştirilmiş, bozulmuş, tahrip edilmiş bir din. Yani semavi, kutsal, ilahi din olmaktan çıkmış, beşeri sıradan batıl bir din olmuştur. Dolayısıyla Yahudilerin ve Hristiyanların dahi Müslüman olmaları gerekir. Müşrikle ehli kitap aynı bu cihetten. İnnellezîne keferû min ehlil kitâbi vel müşrikîn fî nâri cehenneme hâlidine fîhâ. Ulaike hum şerrul beriyye. Müşrikler ve Yahudiler ve Hristiyanlar. Bütün bu kafirler cehennemde ebediyen kalacaktırlar. Halkın en şerlisidir onlar. Her neyse sevgili kardeşlerim. Peygamberimizin risaletinden artık kıyamet kopmasına kadar bütün insanlar Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a muhataptırlar. Ona iman etmek, onun getirdiği dini şeriatı kabul edip ona göre iman ve amel etmek zorundadırlar. Ümmet-i Muhammed bu cihetten ikidir. Birisi kabul etmiştir. Ümmeti icabet diyoruz. Diğeri de henüz kabul etmemiş Müslümanlar, icap etmiş olan Müslümanlar onlara davet ve tebliğe devam ederler. Onlara da ümmeti davet, ümmeti muhatap derler. Yani Peygamberimizin peygamber oluşundan kıyamete kadar artık başka bir peygamberin emri geçmez, dönemi, eskilerin dönemi bitmiştir.
Şimdi sevgili kardeşlerim, gelelim müjdemize. Ne diyor Peygamberimiz? Şuna bakar mısınız? Bir insan sabaha erdiğinde dese ki radıytu billahi rabben ve bil İslam'ı dinen ve bi Muhammedin resulen nebiyyen, ben onun elinden tutup cennete götürmeye kefilim. Şimdi bizim bazı çok itirazcı arkadaşlarımız var. Tereziye de tere satarlar. Efendim böyle lafları anlamazlar, itiraz ederler. Şöyle sesleri duyar gibiyim. Ya hocam adam namaz kılmıyor, oruç tutmuyor, içki içiyor, zina ediyor. Fakat her sabah bir kere değil belki 10 kere 1000 kere raditü billahi rabben ve bil İslam'ı dinen ve bi Muhammedin nebiyyen diyor. Şimdi bu cennetlik midir yani? <laughs> Değerli kardeşlerim, bir sözden maksat nedir? Onu anlamak esas idraktır. Esas kavramak gereken odur yani. Bir sözden maksat neyse onu anlamak gerekir. Acaba sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın maksadı bu muydu? Bir insan sabahleyin kalkınca radıytü billahi rabben ve bil islam dinen ve bi Muhammedin nebiyyen desin, her şey tamam. Öyle mi demek istedi? Asla. Elbette ki Allah'tan razı olan Allah Celle Celaluhu'nu tanır, isimleriyle, sıfatlarıyla, verdiği vazifeyle, indirdiği kitapla, gönderdiği Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile tanır. Allah'ın o insanlardan kurtulabilmek için vel asri innel insane lefi husr, İnsanlar zarardadır, ziyandadır. Ancak şunlar müstesna hariç. Kim onlar? Ellezine amenu, iman edenler, ve amilus salihat, salih amel işleyenler, ve tevasav bil hak, hakkı tavsiye edenler, ve tevasav bil sabrı, sabrı tavsiye edenler. Şimdi burada la ilahe illallah imana girmeye yetiyor. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bu birinci basamak. 100 basamaksa 100. basamak da salih amel, güzel ahlak, hayırlar işlemek, hakkı tavsiye etmek ve hakkı tavsiye karşısında bela ve musibet gelecek olsa bile sabredip sabrı tavsiye etmek, gerekirse şehit olmak bu yolda. O da zirvedir. Bu ikisinin arasında böyle dereceler var, tabakalar var, kategoriler var. Yani. Cennet de tabaka tabaka. Yoksa Peygamberimizin maksadı asgari bir Müslüman elbette ki radıytü billahi rabben diye Allah'ı bilen Allah'tan saygı duyar, korkar, emirlerini yerine getirir. Maksat odur.
Ve raditu bil İslam'ı dinen diyen, ben İslam dininden razı oldum diyen insan İslam'dan razı olmazsa maksat nedir? İslam'ın emirlerini yerine getirmek, yasaklarından kaçmak demektir. Tabi bunun bir asgarisi var, bir azamisi var. Asgarisi var, farzları yerine getirmek, haramlardan kaçınmak. Azamisi var, farzlarla beraber nafile ibadetler, başka hayırlar da işlemek. Sadece büyük günahlarla kaçınmak değil, mekruhları, şüphelileri bile terk etmek. Artık bu konuda insanlar derece derece değişir. Ve bir Muhammed'in nebiyen, Nebi Muhammed'i de nebi kabul etmişse, Allah'tan indirdiği, getirdiği haberlere iman etmişse, mümkün mertebe yaşayacaktır. Bunun asgarisi farzları yerine getirmek, haramlardan kaçmaktır. Azamisi nafileleri, sünnetleri, mendupları, mübah, müstahapları da yerine getirmek, haramlar gibi mekruhlardan, hatta şüphelilerden de kaçmak. Fakat Peygamberimiz burada kolaylaştırıyor. Diyor ki, hepiniz büyük bir evliya gibi de olmayabilir insanlar. Avam, sıradan insanlar. Yani beş vakit namazın farzlarını kılsa yeter. Peygamberimiz dediğini tutarsa Allah onu affeder, cennetine girer, kurtulur dememiş miydi? Yani din samimiyet dinidir. Din samimiyettir. Eddinu en nasiha. Buradaki nasihat samimiyet anlamına gelir. Din samimiyettir. Bir adam sabahleyin uyandı. Radıytu billahi rabban, Allah'tan Rab olarak razı oldum ve bil İslam'ı dinen, din olarak da İslam'dan razı oldum ve bi Muhammedin nebiyen, nebi olarak da Muhammed'den razı oldum demişse elbette ki gereğini yapacak. Onun için kimse o kadar ucuz mu hocam? Üç kelime söyleyip cennete gitmek demesin bize. Maksadı anlasın. Peygamberimizin maksadını anlasın. Bir de tavsiye ederim değerli kardeşlerim. Bazı insanlar oluyor, kalkıyorlar. Hoca efendilere olur olmaz itiraz ediyorlar. Hani tereziye tere satmak dedik ya demin. Öyle. Lüzumsuz tartışıyorlar. Bildikleri bir şey varsa karşıdakilerin de hayatını bu işe vakfetmiş insanlar olduğunu maalesef düşünemiyorlar. Tartışmaya giriyorlar. Doğru değil. Müslümanlar saygıyı da unutmamalılar. Edebi unutmamalılar. Biz fıkıh kitaplarını okurken gördük. Mesela diyor ki, müstefti yani fetva isteyen, fetva soran müftiye sorar, cevabını alır. Ona efendim bu dediklerin kaynağını göster.
Demesi ayıptır, edebe aykırıdır demiştir. Sen onu müftü biliyorsan git sor. Yok, ilminde şüphen varsa hiç gidip sorma kardeşim. İlmine güvendiğin bir insana git. Onun ille de müftü olması şart değil. Alim bizzata git sor. Ama gidip sormuşsan da söylediğine itimat et. Bana kaynağını göster demek gereksiz. Ha şimdi diyeceksiniz ki hocam zamane insanına da hak vermek lazım. Alimim diye o kadar çok insan farklı farklı sözler söylüyor ki millet de şaşırmış. Kardeşim şaşırmışsanız kendinize hocanızı iyi seçin. Hocanızı iyi seçin. Güvendiğiniz insanlara hoca seçin. Maraş'ta bir söz var. İlk defa duyduğum zaman gülmüştüm yani. <laughs> Aslında yanlış anlaşılmaz da eksik olabilir. Ama sözün maksadını anlarsak güzel. Bir kadının bir kocası, bir adamın, bir insanın bir hocası olur. Bir kadının bir kocası, bir adamın bir hocası olur. İtimat ettiğiniz, hoca bildiğiniz, bilgisine ve takvasına güvendiğiniz, kıvırmayacağını, yalan söylemeyeceğini, dalgavukluk yapmayacağını, hakkı söyleyeceğine inandığınız insana saygılı olun, hürmette kusur etmeyin, onu sorgulamaya kalkışmayın. Ama buna rağmen söylediği bir sözde çok açık bir hata varsa gayet nazik ve kibarca o kitap alarak hocam burada böyle bir şey söylüyor, siz de böyle söylemiştiniz, ben mi yanlış anlıyorum diye nezaket içerisinde olayı ifade edebilirsiniz. Hoca da yanıldığını görürse elbette ki gerçeği görür ve kabul eder. Fakat değerli kardeşlerim, siz giderken onlar gelmiştir. Kusura bakmayın ama kitaplarda bir tane kavil görüş olmaz. Bazen iki tane olur, bazen üç tane olur, bazen dört tane olur. Bazen bir kavil olur, zayıf olur. Bazen bir kavil olur, görüş olur, sahih olur. Bazen bir kavil olur, müftabi, fetva buna göre verilir deniz. Eğer bir insan hocaysa zayıfı da bilir, sahihi de bilir, sahihin sahihi olan esahı da bilir, müftabihi de bilir. Sen bunlardan bir tanesini duymuşsundur, söylediğini ters zannediyorsun. <laughs> Edepli olmak lazım. Hafız Ali Efendi rahmetullahi aleyh babamdan duymuştum. Ramazan'da ikindi namazını vaaz ediyor ya. Efendim ayeti kerime okumuş vaaz esnasında. Arkadan bir tanesi Hoca Efendi yanlış okudunuz, doğrusu şöyle diye ikaz etmiş Hoca Efendi'yi. Hoca Efendi duyduğu halde kulak asmamış, aynı ayeti bir daha söylemiş. Adam bir daha uyarmış Hoca Efendi'yi. Hoca Efendi üçüncüsü demiş ki, ey falan, o ayet böyle de okunur, o ayet böyle de okunur, o ayet böyle de okunur demiş. Kıraat-ı aşere var ya, on okuyuş şekli. Biz bunlardan sadece kendi imamımızın, imamların kıraatını biliyoruz. Ama kıraat ilmiyle uğraşan kardeşlerimiz var. Bazen internette siz de efendim dinlerken farklı farklı kıraat şekilleri dinlersin. Maliki yevmiddin deriz biz. Ama bazıları Meliki yevmiddin der. Öyle de bir kıraat var. Yanlış okumadı. E kardeşim yani. Haddini bilsen olmaz mı? Hafız Ali Efendi'ye yanlış okudun ayeti diye. Ha bir kere söyledin. Tekrar ediyorsa bir bildiği vardı. Aldın mı cevabını? O ayet öyle de okunur, öyle de okunur, öyle de okunur. Her neyse, hadi gözünüz aydın. İyisiniz. Sabahleyin uyandığınızda Raditü billahi rabben ve bil İslam'ı dinen ve bi Muhammedin nebiyyen deyin. Bir kere değil, üç kere deyin. Akşam da deyin. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sizi karşılayacak, gel kardeşim diyecek. Hani kardeşlerimi özledim diyordu ya sağlığında. Elinizden tutacak ve cennete götürecek. Zaimim diyor, kefilim diyor ya. <laughs> Mübarek olsun. Hoşça kalın ve selam.